Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları Kasım ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili kovalar. Evet, e, kartlarımı karıştırırken yorumlara başlamadan hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altında açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım sevgili kovalar, Kasım ayında sizi neler bekliyor? Şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Güçleniyorsunuz sevgili kovalar. Bundan sonra kendinizi sanki çok daha güçlü hissedeceksiniz. Maddi ya da manevi, her bakımdan. Her şeyi yapabilirim diyeceksiniz. Ve bir şeyler bitiyor hayatınızda. Bakın kılıçların ası. Siz de bir hava burcusunuz. Bir sorunu çözeceksiniz hızlıca ve hiç beklenmedik bir anda olabilir ve başarı sizin diyor. Niyetinizle alakalı tabii herkes kendi niyetini biliyor. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım. Neyiniz varsa sorun çözülüyor ve para dokuzlusu, yani tılsımların dokuzlusu. Bu parayla alakalı bir sorunuz varsa çözülüyor mutlaka. Çünkü gelirde artış var. Yani bu belki de serbest bir işte çalışıyorsunuz. Kendi işinizi yapıyorsunuz. Geliriniz artacak ya da yaptığınız bir şey çok iyi değer kazanacak. Maaşınız azsa maaşınıza zam alabilirsiniz. Terfi edebilirsiniz. İlişki ise çok iyi bir insan çıkabilir karşınıza, toprak enerjisinde sağlam karakterli, etekleri bereket dolu. Ve kupaların dörtlüsü, sanki hayatınızdan memnun değilsiniz, olduğunuz yerden e, memnun değilsiniz. Bir stres, sıkıntı var üstünüzde, küsmüşsünüz. Kupaların dörtlüsü diyor ki e, elim e, önümdekilerin bana yetmiyor, yeni bir fırsat lazım. O da yanı başınızda. Kaldırın kafanızı, bakın göreceksiniz. Sakın kaçırmayın.
Ve kılıçların üçlüsü, üzüntü, keder, gözyaşı var burada. Ee, aldatılma, darbe alma, ihanet görme. Belki bu ilişkide, belki işte, belki kariyerde, eğitimde e, ya da sağlıkta diyor ki gözyaşı döküyorsunuz. Geçmişi bırak diyor. Zaman bütün yaraları sarar. Yaşadığınız acılar var ve, ve durumunuz, konumunuz düzeliyor sevgili kovalar. Bekarsanız evleniyorsunuz, söz, nişan, düğün mutlaka üst noktaya taşınıyor. İşse ya kendi işinizi kuracaksınız, iyi kazanç elde edeceksiniz ya da e, yer, bir yerde çalışıyorsanız yükselebilirsiniz, terfi edebilirsiniz. Kendi dükkanınızı açmak istiyorsanız da açacaksınız dedim. Kafanız çok karışık. Kılıçların ikilisi. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz bir konuda. Ama aslında karar verirseniz mutlaka bir çözümü var. Karar veremiyorsunuz. Kafanız çok karışık. Zaten onu da bir anda çözeceksiniz diyor. Bakın kılıçların nasıl bir anda çözülecek. Şşt. Korkularınız, endişeleriniz var. Kupaların, pardon, değneklerin dokuzlusu. Korkuyorsunuz geçmişte yaşadıklarınızın tekrarından, niyetinizle alakalı. Savunmaya geçmişsiniz, yaralar almışsınız. Diyor ki e, korku, korkmana, savunmaya geçmeye geçmene gerek yok. Aynı acıları yaşamayacaksın. Ve e, değneklerin dokuzlusu. Ya siz birilerini gizli gizli izliyorsunuz ya birileri sizi gizli gizli izliyor değneklerin onlusunda ya da çok yoğun çalışıyorsunuz. Ee, sırtınızda, boynunuzda, belinizde bu yüzden yorgunluktan ya da stresten ağrılar oluşmuş. Sağlık sorunu da yaşıyor olabilirsiniz. Bu sağlığı da gösteriyor. Ee, ya da çok yoğun çalışıyorsunuz, yoruluyorsunuz. Ama e, çok yakında selamet, selamete ulaşacaksınız. Şu an görmüyorsunuz. Tamamlanma var çünkü onlu kartlar tamamlanmadır. Kupa yedilisi, kafanız çok karışık. Kafanızın içinde o kadar çok şey var ki bir türlü karar veremiyorsunuz. Size diyor ki artık kararını ver. Bir konuda odaklan.
Bir konuda odaklan, mutlaka olacak. Hatta ayağına gelecek diyor. Bu her neyse niyetiniz. Ve tılsımların beşlisi, bir kriz söz konusu hayatınızda. Ya çok borcunuz var, ödeyemiyorsunuz. Ya kendinizi sevgisiz, ilgisiz hissediyorsunuz. Paranız e, böyle hissediyorsunuz ilişkide. Ya da işte paranız yok, borcunuz var. Ya da az geliyor. E, diyor ki e, yardım çok yakınında, endişe etme, sadece olumlu düşün. Çok yakında çözülecek bir sorun. Ve evet, çözülüyor. Kılıçların ası, e, adalet kartı. Ya adliyelik bir işiniz var. E, bu boşanma davası olabilir, mirası olabilir, başka bir olay olabilir ama e, her neyse karar sizden yana, lehinize sonuçlanacak. O da değilse e, adaletin kılıcı yerini bulacak diyor. Adalet yerini bulacak, hakkınızı alacaksınız. E, değnek kralı, kendi işini yapmak isteyenleriniz varsa, serbest meslekte çalışanlarınız, e, kariyer yapmak isteyenleriniz e, yapacaksınız diyor. E, İyi kazanç elde edeceksiniz buradan. Çünkü tılsımların dokuzlusunun üstüne denk geldi. E, işi olmayanlar, iş kurmak isteyenler, işte kariyer yapmak isteyenler, e, belki güçlü bir konuma gelmek isteyenler gelecekler diyor. Enerjileri yükselecek. Bilmediğiniz bir şeyler var, sırlar var, ortaya dökülebilir. Ya da merak ettikleriniz olabilir. Ee, Azize kartı, belki de sezgileriniz güçlü bir şeyleri hissediyorsunuz ama tam olarak ortada değil, ama onlar da bir ummadığınız zaman çıkabilir ortaya. Ee, bu sizin kartınız, Kılıç Kralı, siz bir hava burcusunuz. Ee, bakın kalbiniz çok kırılmış, üzüntü yaşamışsınız, keder gözyaşı dökmüşsünüz. Ee, ama iletişime geçmeniz gerekiyor diyor. Böyle bir dürüst bir iletişim gerektiren bir olay var diyor. Geçmişi bırak. Zaman bütün yaraları sarar diyor. Ve gerçekten durumunuzda düzelme var. Güneş kartı çıktı. Aydınlanıyorsunuz. Sağlık olsun, iş olsun, kariyer olsun, eğitim olsun, ilişki olsun. Bekarsanız evleneceksiniz. Ee, güzel günler var önünüzde.
Ve, ve karşılaşma var. Bakın kupaların ikilisi. Aniden biriyle görüşebilirsiniz, karşılaşabilirsiniz. Bekarsanız ruh eşinizi bulabilirsiniz. Ya da birileriyle görüşmek istiyorsunuz. Yüz yüze gelebilirsiniz. İş konusu olabilir, kariyer konusu, yatırımla alakalı bir konu. Bu her neyse olumlu geçecek. Karşı taraf sizi çok iyi karşılayacak. Ve bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz, olmayacağını düşünebilirsiniz ya da geçmiş acıları yaşamaktan korkuyorsunuz ama bir yandan da sabırsızlanıyorsunuz. Değnek kraliçesi diyor ki e, tuttuğunu koparan bir insansın, aslında sana yardım edecek insanları çekebilirsin yanına. Evet, bir bitiş var hayatında sevgili Kova. Yoğun bir dönem bitiyor. Belki bir hastalık bitiyor. Belki bir stres, ilişki sıkıntısı, iş sıkıntısı, sağlık sorunu. Bir şey bitiyor hayatında. Mutlaka tamamlanma var. Küllerinden yeniden doğacaksın. Hani belki evliliğini bitiriyorsun, belki ilişkini bitiriyorsun. Belki işini, kariyerini, eğitimini, yepyeni bir döneme gireceksin. Önünde küllerinden doğacağın bir zaman. Ve kupaların kralı oturmuş düşünüyorsun. Gerçekten şu ara sezgilerin çok yüksek. Bir şeyleri hissediyorsun. Para konusunda sıkıntın varsa mutlaka bir iş var burada. Para prensi çok iyi bir iş ve hızlı bir zamanda gelecek. Para sıkıntısı olanların çabuk olacak. Bu tabii ki işte olabileceği gibi ilişki, kariyer, eğitim de olabilir. Ve <clears throat> kule kartı, bir yıkıntı yaşıyorsun, belki yaşadın. Ee, belki sağlık sorunu, belki psikolojik olarak bu durumdasın. Ee, çok üzüldüğüm bir olayım var ama bu çözülüyor. Çok yakında çözülecek. Belki şaşkınlık yaratacak bir şekilde çözülecek. Ee, ilahi adalet çalışacak diyorum bu konuda. Evet, haksızlığa uğramışsın belki de e, burada çünkü e, hak edilmedik davranışlar var, entrikalar, e, dönen entrikalar, yalancılık, iftira.
söz konusu. Bunları ya sen düşünüyorsun ya da sana yapılıyor. Diyor ki sen bunun sonucuna bel bağlama ve bir haber e, duyabilirsin. Bu telefon haberi, değneklerin altılısı, bir telefon haberi alacaksın ve çok sevineceksin. Belki de bilmediğin bir şeyler duyacaksın orada. E, merak ettiğin bir şeyler olabilir. Telefonla e, ya arayacaksın ya da e, sana telefon edilecek, duyacaksın. Ve bir şeye adım atmışsın, bekliyorsun. Olur mu olmaz mı bilmiyorsun. Bu bir ilişkide, kariyerde, eğitimde, sağlıkta olabilir. Ee, sonucunu bekliyorsun. Sonucu iyi gelecek diyor. İyi haberler var. Mutlaka bir iletişim gerektiren bir durum. Haberler gelecek ve evet, kaderin değişiyor sevgili Kova burcu. Kader çarkın olumluya dönmeye başlamış. Gecikmeler son buluyor. Bundan sonraki hayatın mutluluk getirecek. Çünkü bak yükselme var ve güneş kartı var. Bundan sonra huzur seni bekliyor. Sağlık e, ve evet sezgiler var. Öyle bir e, bekarlar, öyle bir e, ruh eşi bulacaksınız ki aranızda telepatik bağ olacak mutlaka. Birbirinizi hissedeceksiniz. Çok iyi anlaşacağınız insan olabilir. Ve şu an elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsun. Kılıçların sekizlisinde e, diyor ki istersen kurtulabilirsin, cesur bir seçim yap, olayları net göremiyorsun. Burada da diyor ki istersen kurtulabilirsin. Evet, e, elim e, burada korkular var, burada e, acelecilik var, burada yine endişeler var. Aslında cesur bir seçim yap ve adımını at diyor. Kurtulabilirsin. Evet. Ve e, kılıçların dörtlüsü, aile içinden birini kaybedebilirsiniz. Yatan bir hastanız var belki de. E, kayıp olabilir. Ölüm kartı çıkmış. Belki hastanız var, yatıyor ve durumu çok ağır. Söylemek istemiyorum ama böyle bir olayda yaşayabilirsiniz. Onun için yoruluyorsunuz, üzülüyorsunuz. Ya da artık sizin hayatınızın değişmesi gerekiyor, dinlenmeniz lazım. Bir sağlık sorununuz varsa bitecek. Başka bir olumsuzluk varsa mutlaka bitecek diyor. Az kalmış ve haberler geliyor. Bu haberler güzel haberler, sevindirici haberler geliyor. Yola çıkmış çok yakında. Ve bakalım e, kehanet kartımız ne söylüyor?
Evet, değişiyorsunuz. Gerçekten hayatınız değişiyor. Bambaşka bir hayatınız olacak artık. Kader çarkı bunu gösteriyor. Bir döngü bitirmişsiniz. Yepyeni bir dönem var. Burada da biçim değiştirmek var. Fikir olarak, yaşam olarak değişeceksiniz. Ve melek kartımız ne diyor bakalım. Ya değişimi kucakla diyor. Böyle de birbirine denk geliyor kartlarım. Ee, bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Demek ki hayatınızda bir bitiş var ve gelecek olan dönem sizin için de etrafınızdakiler için de çok hayırlı olacak. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Ee, esirgemezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.